Emeklilerin devlet tarafından yapılan bu ödemelerin dışında bir de banka promosyonu alma imkanı bulunuyor. Emekliler istedikleri bankayı seçebiliyor. Uzun yıllar daha çok devlet bankalarını tercih eden emekli vatandaşlar, özel bankaların promosyon miktarını yükseltmesi sonrası tercihlerini değiştirmeye başladı. En yüksek promosyon miktarını hangi bankanın verdiğini araştıran emekliler, maaş bankalarını değiştirmenin yollarını araştırıyor. Tüm emekliler tavan ödemeden yararlanacak. Temmuz'da yapılan zam ile birlikte en düşük emekli maaşının 3500 TL'ye yükselmesinin ardından tüm emekliler banka promosyonlarında tavan ödeme miktarından yararlanmaya başladı. Öte yandan banka promosyonlarından sadece emekliler değil aynı zamanda dul ve yetim aylığı alan vatandaşlar da yararlanıyor. Hisseleri oranında promosyon ödemesi alan vatandaşlar maaş miktarına göre en yüksek promosyon ödemesini alabiliyorlar. Banka değiştirme şartları. Maaşını farklı bir bankaya taşımak isteyen emeklilerin taahhüt süresinin dolmasını beklemesine gerek yok.